Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun.
Proaktif Fuarcılık olarak Uluslararası Cami Yapı Ekipmanları Fuarı'nı gerçekleştirdiniz. Öncelikle fuarın detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. 15. Uluslararası Cami Yapı Ekipmanları Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde çarşamba günü bugün başladı. Cumartesi gününe kadar devam edecek. Cami ve Kur'an kurslarında ihtiyacı olan tüm ürünler bu fuarda sergileniyor. Halı, çini, mihrap, minber, avize, hat sanatı, cami mimarları yaklaşık 27 sektörden 117 firma bu fuarda stand açtı. Dolayısıyla fuarımızı ziyaret eden hem yurt dışından hem de yurt içinden iş insanları, cami dernekleri, cami hocaları, din görevlileri, müftülerimiz ciddi ziyareti artan bir fuar. Dolayısıyla yurt dışından bu sene bugün alıcı heyetlerimiz geldi. Yarın devam edecek. Cumartesiye kadar devam edecek. Biz bu fuarı tüm Türkiye genelindeki bu sektörde iştigal olan, bu sektöre emek veren insanların ziyaret etmesini arzu ediyoruz. Cumartesi gününe kadar yılda bir defa yapılan bir fuar. Hakikaten fuar geçtikten sonra camiyle ilgili bir ürün almak istediği zaman veya bir mimara ulaşmak istediği zaman bir dernek veya müftülüklerimiz bir yıl beklemek zorunda. Çünkü firmalarımız Türkiye'nin farklı illerinde farklı şekilde imalat yapıyorlar. O yüzden buraya mutlaka ziyaret etmelerini arzu ediyoruz. Cami ve Kur'an kurslarına ihtiyacı olan firmaların, müftülerin, derneklerin, din görevlilerinin bu fuarı mutlaka ziyaret etmesini istiyoruz. Bugün güzel bir açılışımız oldu. Sayın Valimiz geldiler. Diyanet İşleri Başkanlığımızdaki daire başkanlarımız, genel müdürlerimiz, il ve ilçe müftülerimiz açılışımızda bulundular, şeref verdiler. Din görevlilerimiz yine yoğun bir şekilde ziyaret ediyorlar. Siz de geldiniz, çok teşekkür ediyoruz. Sesimiz oldunuz. Geçen sene de gelmiştiniz. Bu sanatı hakikaten görmesini herkesin arzu ederiz. Ciddi bir ciro dönüyor bu sektörde. Camiler son 10 yıl içerisinde hakikaten çok özel camiler, projeli camiler yapılmaya başlandı ve ciddi rakamlar dönüyor. Biz 2024'ün sonuna kadar bu sektörde 1.9 milyon dolar civarında bir cironun dönmesini bekliyoruz ve bu da gerçekleşeceğini görüyoruz. Sebebi de bu fuarda stand açan üretici firmalar sadece Türkiye'de cami yapmıyorlar. Yaklaşık 100'ün üzerinde ülkede ihracat yapıyorlar. O ülkelere gidip kendi ürünlerini anlatıyorlar, mimar projeler çiziliyor ve o ülkelerde anahtar teslim camiler yapılıyor. Bu camilerin ürünleri de bu fuarlardan ve Türkiye'den seçilip gidiyor. Dolayısıyla bunu seçmelerinin nedeni de kaliteli ürünleri markalarıyla buluşturduğu için hakikaten biz son geçen seneki fuarımıza, bu seneki fuarımıza gelen ziyaretçiye baktığımızda ve onlarla görüştüğümüzde Türk ürünlerinin ciddi anlamda kaliteli olduğunu söylüyorlar. Biz bundan dolayı tercih ediyoruz ve bunun için de ciddi anlamda bu fuara gün ayırıyoruz ve bu fuara mutlaka geliyoruz diyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Bu firmalarımızı mutlu ediyor. Bu ülkeyi mutlu etmekte. Çünkü ülkeye hakikaten Döviz girdisi sağlıyorlar. Allah nasip ederse önümüzdeki yıl 16. Uluslararası Cami Yapı Ekipmanları Fuarı ile birlikte Hac, Umre ve İslami Turizm Fuarı'nı da gerçekleştireceğiz. Çünkü sahadan böyle bir talep geldi. O fuarı da gerçekleştiriyorduk farklı tarihlerde. İkisini bir arada gerçekleştireceğiz.
15. Uluslararası Cami Yapı ve Ekipmanları Fuarı gerçekleşti. Öncelikle fuarla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten bu fuar sıradan bir fuar değil. İnsanlık tarihiyle başlayan mabedin daha etkin, daha verimli, daha güzel, daha çekici olabilmesi için bütün sanatkarlarımızın, mimarlarımızın, mühendislerimizin bütün ruhi güzelliklerini, sanatsal estetiklerini yansıttıkları camilerimizle alakalı, her bölümle alakalı güzel eserler sergiliyorlar. Tabii bu tür fuarların toplumumuza kattığı önemli zenginlikler vardır. Bu zenginliklerden bir tanesi de camilerimizin fiziki yapılarının daha güzel, daha etkin, daha çekici hale gelmesidir. Mihraplarımızın, minberlerimizin, minarelerimizin, kubbelerimizin, alemlerimizin bugün burada çok çeşitli yönlerini gördük, versiyonlarını gördük. Ama tabii bütün amacımız, gayemiz, çalışanlarımızın, fuarı düzenleyenlerimizin de amacı insanlık tarihiyle başlayan mabetlerin asli fonksiyonuna, toplumun her kesimine hitap edebilmesi için nasıl bir çalışma yürütebiliriz? Tabii bugün burada gördüğümüz bir farklılık, İstanbul Müftülüğümüzün gençlikten sorumlu müftü yardımcımızla birlikte bu fuara katılmış olması ve camilerimizin aslında geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin de rahatlıkla gelebileceği, onların ruhlarına hitap edebilecek, onların beklentilerini karşılayabilecek bir mekanların olması ayrı bir güzellik. Burada İstanbul Müftülüğümüzün aslında bütün müftülüklerimizde, il ve ilçe müftülüklerimizde camilerimizin en güzel süsü olan ve en değerli misafiri olan gençlerimize, ailelerimize, çocuklarımıza yönelik çalışmalar içerisinde olmasıdır. Buradaki mimarlarımızdan, mühendislerimizden, sanatçılarımızdan istirhamımız aslında şu: camilerimizi, bizim örneğimiz var. Mesela insanlık tarihinde yeryüzünde ilk mabet Kabe. İnsanlık tarihiyle başlıyor ve aslında Kabe yani mabet iyi ile kötüyü, hakla batılı, güzelle çirkini ayırt edebilecek en önemli merkez. Tabiri caizse şehirlerin kalbi. Nasıl insanın vücudundaki bütün kılcal damarlara kadar kalp kan pompalıyorsa, atar damarlarla kirli ve temiz kanı ayırt ediyorsa, camilerimizde aslında toplumdaki kötülüklerin, yanlışların, hataların giderilmesi, iyiliğin, sevginin, bir arada yaşama kültürünün gelişmesi için önemli mekanlar. Bu önemli mekanları da elbette ki yeryüzünde Allah'a en sevimli yerler olan mabetler. Peygamber Efendimiz yeryüzünde Allah'a en sevimli yerin mabet olduğunu bize anlatıyor. Yani ehabbul biladi ilallahi mesaciduha, mescitlerin olduğunu haber veriyor. Dolayısıyla en sevimli yeri sadece yaşlı insanlarımıza, o eli öpülesi büyüklerimize ait bir yer değil, toplumun her kesimine hitap edebilecek, gençliğiyle, ailesiyle, kadınıyla, kızıyla, çocuğuyla herkesin rahat gelebileceği, problemlerini rahatlıkla çözebileceği, sorduğu sorulara cevap alabileceği mekanlar haline getirmemiz lazım. Atalarımızın güzel bir sözü var. Kem aletle kemalat olmuyor. Camilerimizin de elbette ki estetik, Güzel, günümüz şartlarında insanlara cevap verilebilir bir mekan olması gerekiyor. Ama tabii camilerimizi fiziki yapılarını yaparken, güzel estetik hale getirirken en önemli özelliği olan insanı imar eden, dönüştüren bir yapısında ihmal etmemeliyiz. Camilerimiz tarih boyunca olduğu gibi Cumhuriyetimizin kuruluşunda da kurtuluşunda da çok önemli roller üstlenmiştir. Az önce ifade ettiğimiz gibi cami şehirlerin kalbidir. Mihraplarımız, minberlerimiz, kürsülerimiz, her gün insanları özgürlüğe çalışan, çağıran ezanlarımız, minarelerimiz aslında toplumun her an doğruyla, iyiyle, güzelle buluşması için önemli merkezler. Bu merkezleri daha aktif hale getirmeliyiz. Herkesin ihtiyacına cevap verebilir bir hale getirmeliyiz. Bunda sadece imamlarımız, hocalarımız değil, toplumun her kesimi bu konuda bir gayret etmelidir. Zira ecdat da camileri şehirlerin tam böyle merkezine koymuş, şehirleri onun etrafında şekillendirmişlerdir. Avrupa'da bunun benzeri kiliseler de vardır. Yani bütün yolların çıktığı şehir merkezi kiliseler de vardır. Ama bizim medeniyetimiz bir cami medeniyetidir. Bir kültür medeniyetidir. Camilerden de her kesime ve her topluma sevginin, barışın, kardeşliğin, iyiliğin, iyi insan olabilmenin mesajlarının yayıldığı merkezlerdir. Camiler asla bölen değil, ayrıştıran değil, birleştiren, cami isminden de anlaşıldığı gibi birleştiren merkezlerdir. Irkı, rengi, dili, mezhebi, görüşü ne olursa olsun Allah katında insanların tarağın dişleri gibi eşit olduğu ve bunu kanıtlayan, gösteren merkezlerdir. Böyle merkezlerin bu tür fuarlarda fiziki yapılarını daha aktif hale getirilmesi ayrı bir güzelliktir. Ben bu fuarda hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, fuarı tertip eden tertip komitesine, görev alan arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu tür fuarların artmasını, farkındalık oluşturmasını temenni ediyor. Hepinize kalbi saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim. Sağ olun.
15. Uluslararası Cami Yapı ve Ekipmanları Fuarı'nın açılışı gerçekleşti. Öncelikle fuarla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Fuar 15.si yapılıyor. Tecrübe orada gözüküyor. Güzel bir organizasyon var. Hızlıca tur atmaya çalışıyoruz. Katılımcı firmaları yerinde görmeye çalışıyorum. Gayet güzel bir katılım var. Güzel bir dizayn var. Cami toplayan demektir. Fuarda camiye ilgili bütün taraflar burada buluşturmuş durumda. Onun için emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun ülkemiz adına, camilerimiz adına ve Diyanet İşleri Başkanlığı adına. Ya çünkü biz camilerin yapımı ve inşası ve sonrasında da ihyası konusunda görev yapan bir kurumuz. Dolayısıyla bizim için de yakından ilgilendiğimiz bir fuar. Katılmak ve burada yerinde görmek istedik. O sebeple buradayız. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Hilal Bey, Payihat markanızla 15.si düzenlenen Cami Ekipmanları Fuarı'na katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızı paylaşır mısınız?
Payhat olarak biz geleneksel süsleme sanatlarına yola çıktık. Aşağı yukarı bir firmanın kendi kurumsal kimliği 10 yıllık olsa da aile firması olarak köklü bir 30-35 yıllık bir geçmişimiz var. Sanatın kendi içerisindeyiz. Fuarlarda aşağı yukarı Proaktif'le birlikte hemen hemen cami fuarı düzeninden beri de bu fuarlara katılmaktayız. Kurumsal bir firmayız. Bizim anahtar teslim camilerden tutun da kendi özelinde de işte atölye imalatları, yine tezyinat alanında inovatif yaklaşımlar ve ürünlerimiz söz konusu üretilmekte ya da sergilenmekte. Genel olarak işte ecdatla günümüzü biraz daha entegre ederek sanatı böyle belli bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Tabii bu kurumsal yapıyı da biraz daha ilerletmeye çalışıyoruz.
Peki daha önce bu fuara katılmış mıydınız? Bu fuardan beklentileriniz neler?
Biz her sene zaten fuarın katılımcıları arasındayız. Genel olarak da biz fuara sektörün önde gelenlerin ya da işte emek verenlerin diyelim, işte diğer üretici firmalarla birlikte burada biraz daha ürünlerimizi, ondan sonra yine yeni projeler, var olan projelerle ilgili işte iletişim kurma ve bunları istişare etme anlamında iyi bir platform bizim için. Biz her sene genelde fuarımıza yeniliklerle, yeni ürünlerle ya da yeni tasarımlarla girmeye çalışıyoruz. Hazır stand şeklinde değil de biraz kendi yeteneklerimizle ya da kendi üretimlerimize girmeye çalışıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla yine işte bu şekilde katılan çok kıymetli firmalarımız da burada. Fuarın kendisi bir kere her anlamda bir firmalar için bir vizyon, kendini yeniden resetleme anlamında önemli bir mecra bizim için. Bu anlamda biz de gereken desteği de sunmaya çalışıyoruz.
Şükrü Bey, Kavis Yapı markanızla 15.si düzenlenen Cami Ekipmanları Fuarı'na katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızı öğrenebilir miyiz?
Şimdi biz Kavis Yapı Mimarlık olarak aslında Maniş Şirketler Grubu'nun bir firmasıdır. Cami yapıyoruz. Yani sıfırdan cami yapıyoruz. Herhangi bir aşamasında dahil oluyoruz. Yani işimiz yaklaşık 50 yıldır cami. Aynı zamanda Maniş Yapı var. Maniş Yapı olarak çatı uygulamaları yapıyoruz. İşte Mirman olarak kurşun üretimi yapıyoruz. Üst firma Maniş Şirketler Grubu. Ana firmamız, lokomotif firmamız da şu anda Kavis Yapı.
Daha önce fuara katılım sağlamış mıydınız? Bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Valla biz fuara sürekli katılıyoruz. Yani bir arada bir yılı sanırım bir iş yoğunluğu nedeniyle es geçmiştik. Bunun dışında sürekli katılıyoruz. Fuarı biz biraz kurumsallaşma açısından değerlendiriyoruz. Yani hani bu fuardan şöyle iş yapacağım, şöyle iş alacağım falan böyle bir beklentimiz yok. Sadece kurumsal bir kimlik olarak burada yer almayı doğru buluyoruz ve bu konuda da bir sıkıntımız yok.
Cihan Bey, Osmanlı Alem firmasıyla Cami Yapı Ekipmanları Fuarı'na katıldınız. Öncelikle firma detaylarınızı öğrenebilir miyiz?
Hoş geldiniz. Osmanlı Alem firmasından Cihan Atalay ben. Firmamız cami sektöründe kubbe alemleri, minare alemleri, beton pencereler, alçı vitray pencereler alanında hizmet vermektedir.
Peki standınızda ziyaretçileri hangi ürünler bekliyor?
Standımızda biz özellikle kubbeler için hava sirkülasyonlu alemler yapıyoruz. Bu çok büyük bir yenilik. Onun dışında minareler, minare alemleri, bunları buluşturuyoruz müşterilerimizle.
Peki daha önce Cami Yapı Ekipmanları Fuarı'na katılım sağladınız mı? Bu fuardan beklentileriniz neler?
Daha önce herhalde bizim bu 15. fuara katılışımız. Her sene özellikle biz fuardayız, yerimizi alıyoruz. Burada beklentilerimiz esasen derneklerimizin, hayırseverlerimizin buraya gelip buradaki yenilikleri görmeleri ve bunları camilerinde uygulamaları.
Nuray Hanım, Vitray Cam Sanat markanızla 15.si düzenlenen Cami Yapı Ekipmanları Fuarı'na katılım sağladınız. Eserlerinizi sergiliyorsunuz. Öncelikle eserlerinizle ilgili bilgilendirme alabilir miyiz?
Camilerde bulunan vitray süslemeleri yapan ustalardan birisiyim. Bu işin hem sanatçısı hem ustası hem de eğitimcisiyim. Camilerde biliyorsunuz vitray görseli çok önemli bir detay güzelleştirme anlamında. Ben de onları yapanlardan birisiyim.
Peki daha önce bu fuara katılım sağladınız mı? Bu fuardan beklentileriniz nelerdir?
Bu sene ikinci senem. Geçen sene ilk olarak katılmıştım.
Güzel bir dönüşler aldım. Güzel beğenilerle birlikte güzel işler de gerçekleştirdik. Bu sene de burada olmayı çok istediğim için yine buradayım.
Fuara özel sergilediğiniz bir ürün var mı? Bize tanıtabilir misiniz?
Ben şemsiyem olan eserimi burada daha çok ön plana çıkartmayı ve diğer camiye uygun mozaik çalışmalarım ve vitray çalışmalarıyla sergilerimi yaptım. Şu anda sizlerin karşısında. Çalışmalarda kurşun değil, Tiffany tekniğini kullanarak ve mozaik tekniği dediğimiz küçük parçalarla vitray camlarının kesim tekniğini kullanarak çalışmalarımı yaptım.